Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle bu tatlı limon charm'ın yapımını paylaşıyor olacağım. Yapımı çok basit. İlk başta bir yuvarlak öreceğiz ve sonrasında böyle küçük detaylar ekleyerek ve kenarlarını birleştirerek limon şeklini veriyor olacağız. Yeni başlayanlar için de gayet uygun bir proje. Ee, bunu yaparken ihtiyacımız olanlar aynı türde bir sarı bir de beyaz ip oluyor olacak. Ben bugün e, Ören Bayan'ın Dora serisinden üç numara light bir ip kullanıyor olacağım. Ee, önerilen tığ numarası üç üç buçuk arasında. Ee, bu tarz amigurumiler örerken tığ numaranızı önerilenden yarım ya da bir numara daha düşürmek önemli. Çünkü e, ne kadar küçük tığ kullanırsanız o kadar ilmeklerin arasında boşluklar olmaz. Aynı türde ip kullanmanız da çok önemli. Bunun sebebi de e, yine dediğim gibi detaylı ve küçük amigurumiler örerken eğer e, farklı türlerde yünler kullanırsanız bir bütünlük oluşturmayabilir ördüğünüz e, ürün. Bu sebeple ikisinin de aynı ya da yakın olması önemli. E, tüm projeyi iki buçuk milimetrelik bir tığla örüyor olacağız. İplerimizi kesmek için bir adet makasa, sonrasında da yuvarlağımızın kenarlarını birleştirmek için bir adet iğneye ihtiyacımız var. Bunlara ek olarak bu limonların biraz daha pufuduk olması için içlerini dolduruyor olacağız. Ben bugün elyaf kullanıyor olacağım şu şekilde. Daha önce yorgancıdan aldığım elyaf ama pamuğa çok benziyor. Ee, sizin elinizde elyaf yoksa ve bu tarz projeler çok yapmıyorsanız direkt pamuk da kullanabilirsiniz ya da eğer daha önceki projelerden artan yünleriniz varsa onları da e, içine sokabilirsiniz. Yine aynı efekti verecektir. E, hazırsanız başlayalım. Şimdi bu dilim şeklindeki limonumuzu örebilmek için e, sarı ipimizi ve iki buçuk milimetrelik tığımızı elimize alıyoruz. İlk başta e, sihirli halka ile başlıyor olacağız. E, daha önce bahsettiğim gibi ben bu sihirli halkayı biraz farklı yapıyorum. Eğer sizin kendi tercih ettiğiniz bir yöntem varsa o da işe yarayacaktır. Sihirli halkamızı oluşturduktan sonra bir tane zincir çekiyoruz ve sonrasında sihirli halkanın içine de altı tane sık iğne yapıyor olacağız. İlk bazamız altı sık iğne ile başlıyor. Şimdi altı tane sık iğne yaptıktan sonra buradaki bu kısa ipimizi çekip kapatıyoruz. Şuranın tam dönmediğine emin olun. Diğer türlü ilk ilmeği bulmak zor oluyor. O yüzden elimi sabitleyip de şöyle çekiyorum. Sonrasında sıranın başındaki ilk ilmeğime bir tane yarım sık iğne yapıp bunu birleştireceğim. Ancak hangisi olduğunu kestiremiyorsanız şuradan başlayarak altıncı ilmeği bulabilirsiniz. Bu şekilde böyle sayıp şurada gördüğünüz gibi diğerlerinden bir tık daha küçük olan şu ilmeğe bir yarım sık iğne yapıyorum.
Buralar biraz zor olabilir eğer eliniz sıkı örüyorsa. O yüzden böyle biraz <laughs> zorlamanız gerekebilir. Eğer ilmeği almakta zorlanıyorsanız alırken bir küçük numaraya geçip alıp sonrasında kendi numaranıza geçebilirsiniz. Sonrasında burayı kapattıktan sonra artık ikinci sıraya geçiyorum ve bunun için de bir zincir çekeceğim. Bu bizim arttırma sıramız olacak. Ee, şu an altı ilmeğimiz var. Bu sıra bittiğinde de on iki ilmek olacak. Bunun için de her bir ilmeğe ikişer tane e, sık iğne yapıyor olacağız. Yine ilk girdiğim ilmeği atlamadan şurada bu ilmeğe iki tane yarım sık iğne yapıyorum. Ee, eğer yeni başladıysanız ve takip etmekte zorlanıyorsanız ilk ilmeğin hangisini sıra bittiğinde e, böyle bir e, ayraç kullanarak her şey olabilir. Tel toka olabilir, ip geçirebilirsiniz. Bu şekilde e, bir ayraç alabilirsiniz. Bunu böyle ilk ilmeğinize takıp, ben şimdi ilk sırada göstereceğim ama sonralarında kullanmayacağım. Böyle geçirerek onu belirleyebilirsiniz. Sonrasında devam ediyorum. Yine iki ilmeğimi yaptım aynı ilmeğe. Devam edene yine iki tane sık iğne yapıyor olacağım. Totalde on iki tane oluyor olacak. Devam ediyorum. Şimdi totalde on iki tane yaptım. Ee, burada yine sıranın başındaki ilk ilmeğe e, yarım sık iğne yaparak kapatıyor olmamız lazım. O yüzden bunu çıkartıyorum. Ve sonrasında o ilmeğe yarım sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde böyle aslında bir yuvarlak yapıyor olacağız. Her sırada e, artırarak. E, sonrasında da o yuvarlağı ikiye katlayıp aslında bir limon şeklini elde ediyor olacağız. Dilimlenmiş limon. Şimdi yine siz e, ayracınızı koyarak devam edebilirsiniz ama ben ayraçsız devam ediyor olacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe bu sefer e, bir normal yapıp bir, bir adet yapıp bir arttırarak gidiyor olacağız. Şimdi bu ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Takip edene iki tane sık iğne yapacağım. Sonra yine bir adet, bir sonrakine iki tane. Bu şekilde de bu sırayı tamamlıyoruz. Aslında mantığımız tamamıyla bu. Bu şekilde her bir sırada arayı bir kere açarak devam ederseniz düz bir yuvarlak elde etmiş olursunuz.
Şimdi yine tek yaptım ve ilkinde tekle başladığım için son ilmeğim çiftle bitiyor olması lazım. Yapıyorum ve bu sırayı da bitiriyorum. Bu sırayı bitirebilmek için en baştaki ilmeğe bir yarım sık iğne yapıp kapatıyorum. Sonrasında yine bir zincir çekiyoruz. Bu sefer iki tane sık iğne yapıp bir tane e, e, takip eden ilmeğe de iki adet e, sık iğne yapıyor olacağız. Şimdi yine bir adetle başladım. Takip edene yine bir tane yapıyorum. Üçüncü ilmeğe iki adet yapıyorum. Yine iki tane tek sık iğne yapıyorum. Üçüncüye iki adet yapıyorum. Bu şekilde arttırıyoruz. Şimdi son ilmeklerimdeyim. Yine iki adet sık iğne yapıyorum. Sonuncuya tek ilmeğe iki tane yapıyorum ve bu sırayı da bitiriyorum. En baştaki ilmeğe yarım sık iğne yap-, yaparak birleştiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki devam eden üç ilmeğe birer adet sık iğne yapıyorum ve dördüncüye iki adet sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. üç tane birer adet sık iğne, dördüncüye de iki adet olacak şekilde. Şimdi ben burada bu sırayı bir tam bitirmiyorum çünkü beyaz iple devam edeceğim. Renk geçişi yapıyor olacağım. Diğer sarı ipimi kesmiyorum, o da kalıyor. Ee, bükeceğimiz için, ikiye katlayacağımız için ipler içinde kalabilir. O yüzden herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi burada şu sarı ipimi, e, tığımdaki sarı ipimi çok gevşek bırakmadığıma emin oluyorum. En baştaki ilmeğe dalıyorum. Yarım sık iğne yapabilmek için. Sonrasında bu beyaz ipi oradan çıkartıyorum. Ve böyle bir tane zincir çekiyorum. Şimdi böyle yaptığınızda aslında otomatik olarak renk değiştirmiş olacaksınız. Başka bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Sarı ipi kesmenize gerek yok. Çünkü bir sonraki sırada yine sarı iple devam ediyor olacağız. Burada yine zincirimi attım. Ee, ilk ilmeğe giriyorum. Burada yine arttırma işlemlerimiz devam ediyor olacağız. En son sıramızda üç tane tek yapıp bir arttırmıştık. Şimdi dört tane tek yapıp yine bir arttırıyor olacağız. Bunun için de şuraya yine ilk ilmeğimize sık iğnemi yapıyorum. dört tane yapıyor olacağım. dört tane yaptık. beşinci ilmeğe iki tane yapıyor olacağız. Yine devam ediyorum. dört tane birer adet sık iğne yapıyorum. beşinci ilmeğe iki adet. Şimdi son ilmeklerimdeyim. Yine dört tane birer adet sık iğne örüp sonuncuda iki adet sık iğne yaparak bu sırayı da bitiriyorum. Ben beyaz ipi tek sıra kullanıyor olacağım. O yüzden şu an yine ip değişimine geçiyorum. En baştaki yarım sık iğne yapacağımız yere daha geçmiyorum. İpimi değiştireceğim. Beyaz ip yine duruyor. Kesmiyorum. Sarıyı alıyorum. Ve bu ilk ilmeğe girip sarı ipi çekiyorum bu sefer. Ve bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ipimi de sıkılaştırıyorum ki bir sorun olmasın. Şimdi en son kaldığımız yerde bu sefer dört tane yapmıştık. Şimdi bitirirken de beş tane birer adet sık iğne yapıp altıncı ilmeğe iki adet sık iğne yaparak bu turu da tamamlıyor olacağız. İlk ilmeğimle başladım. Takip eden beş ilmeğe birer adet sık iğne yapıyorum. Altıncıya iki adet. Yine takip eden beş ilmeğe birer adet sık iğne. Altıncıya da iki adet sık iğne. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz.
Şimdi son sıramın son ilmeğindeyim. Yine böyle yarım sık iğne yaparak bu ilmeği de kapatıyorum ve yuvarlağımızı tamamlamış oluyoruz aslında. Şimdi bu ipleri keserken daha önce beyaz ipimi de kesmemiştim bir önceki sıradan kalan, hatırlarsınız. Bu ipi de keserken biraz daha uzun keseceğim. Yani böyle yaklaşık kırk beş santim elli santim uzunluğunda kesebilirsiniz. Şöyle bir uzunlukta kesiyorum. İkisini birden sarıya çekiyorum sağlama almak için. Şimdi limonumuzun bazını bitirdik. Aslında sadece böyle renk değiştirerek, e, bir yuvarlak ördük. E, şimdi böyle ufak detaylar ekleyerek onun böyle daha, e, belirgin bir limon dilimine gözükmesini sağlıyor olacağız. Bunun için de kenarları birleştirmeden önce bu beyaz ipleri ekleyeceğiz. E, daha önce şu kısmı ör-, örerken kesmediğimiz, e, beyaz ipi kullanıyor olacağız. Bunun için de şimdi iğnemizi alıyoruz. Burada yapacağımız bu detay da aslında çok basit. Sadece böyle ortadan ve kenarlardan şu şekilde beyaz ipler çıkartıyor olacağız. E, bunu yapmadan önce bu beyazlıkların nerede gözükmesini istediğinizi belirlemek önemli. Şimdi şu ipin, e, charm'ı bağlayacağımız, yani zincirleri çekeceğimiz kısım olduğunu hesaplayarak ve buradan bükeceğimizi hesaplayarak, e, limon beyaz kısımlarının şuralarda olacağını hesap ederek, e, aslında yerleştirebiliriz. E, şu şekilde şurada durması bence çok güzel olmuyor. Şöyle yan durduğunda biraz daha orası bombelenebiliyor katlandığı için. E, o yüzden tam böyle kenarlara gelecek şekilde yapmak daha iyi. Ama tabii siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi iğneme taktım beyaz, e, ipi. E, sonrasında şu ortadan bir çıkıyorum. E, bu ipi ne çok gevşek ne de çok sıkı yapmak çok önemli. Çünkü gevşek yaptığınızda böyle ikiye katladığım, e, pozisyonda dediğim gibi biraz böyle gevşek ve bombeli durabiliyor. Çok sıkı yaparsanız da limonunuzun, e, şekli bozulur. O yüzden böyle tam ayarında yapmak önemli. Şimdi ortadan çıktım. E, ikiye katladığımda şuralarda gözükmesini istiyorum. O yüzden şu belirlediğim yerlerdeki beyaz iplerin içinden böyle rastgele geçiyor olacağım. Bu birincisiydi. Dediğim gibi ne çok sıkı ne de çok gevşek olduğuna emin olun. Sonra yeniden böyle ortadan çıkıyorum. Sonra dediğim gibi katladığımda burada gözükmesini istiyorum. Buradan çıkıyor olacağım. Bu şekilde. Sonrasında da bir, e, bir taraftaki kısımda da burada olmasını istiyorum. O yüzden yine ortadan çıkıp Buraya batıyor olacağım. Bu detayları yaparken bu arada limonunuzun ön yüzünün dönük olduğuna emin olun. Ön yüzünün neresi olduğunu da tam kestiremiyorsanız şu örgülerin size doğru baktığından emin olun. Zaten iplerimiz arkada karışık bir şekilde gözüküyor olacak. Ancak siz keserek gittiyseniz şu örgülerin bize doğru bakıyor olduğundan emin olun. Oralar e, ön tarafları oluyor olacak. Şimdi yine devam ediyorum. Ortadan çıktım. Bu sefer diğer yüzüne geçtim limonun. Onun da şurada bir yerde gözükmesini istiyorum. Yine çıkıyorum. Bu sefer buraya dalıyoruz. Bu şekilde istediğiniz yerlerden geçirerek bir de şuradan yapacağım. Tamamdır. Şimdi limonu tamamladık. Böyle çevirdiğimizde şu şekilde duruyor olacak. Eğer siz bu e, iplerin yerlerini beğenmediyseniz kapatmadan önce yine değiştirebilirsiniz. E, bence şu an gayet güzel duruyor. Ve kenarların örgüsüne geçiyoruz şimdi de. Şimdi ben bu e, iplerin gözükmesini istediğim şekilde katlıyorum. Eğer tam şu ortadan yaparsanız gördüğünüz üzere e, böyle katlanma kısmında oluyor ve çok güzel gözükmüyor. O yüzden ben hiçbir şekilde katlanma kısmına beyaz ip gelmeyecek şekilde böyle arkalı önlü bir bakıyorum, kontrol ediyorum nasıl gözüküyor diye. O şekilde katlayıp beyaz ipim, artan beyaz ipimi de bu arada içine dolduruyorum. Hem bana kullandığım malzeme sayısını da azaltıyor içini doldurmak için. Şu şekilde yapıp şimdi örmeye başlayacağız. Ee, en baştan örüyor olmamız lazım. Siz katladığınız yere göre ipinizi taşıyabilirsiniz ya da en baştan direkt ortadan katladıysanız direkt öyle de örmeye başlayabilirsiniz. Ben ipimi biraz taşıyacağım. Şimdi ipim şurada başladığı için tam o köşeyi kapatmıyor olacak. O yüzden ben şu arkalardan ipimi taşıyorum. Şuradan çıkartalım. Tamamdır. Yani katladığınız yerin en ucunda olursa daha rahat bir kapama işlemi yapabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey her zaman iç ilmeklere batıyor olmak. Şurada daha açık gösterebilmeye çalışıyor olacağım. Şimdi bakın buradaki iç ilmeğim var. Buradan daldım. Şuradan çıkıyorum. Bir tarafın iki iç ilmeğini kullandım. Bunu çektim. Sonrasında devam eden iki iç ilmeğe batıyorum. Burada biz geri çevirdiğimiz için biraz bombe var ama ben şimdi onu örerek kapatacağım aslında. Sonrasında bir önceki sırada yine en son çıktığım ilmeğin içinden giriyorum ve bir yanındaki yeni iç ilmeğe batıyorum.
Yine aynı şekilde girdiğim yerden giriyorum ve bir yanındaki iç ilmekten çıkıyorum. Şimdi bu şekilde iç iplerden dikerek kapatmaya devam ediyoruz. İçini doldurmak için de şu kısma gelene kadar örmeye devam edelim. Hem böyle parmağımızın rahatlıkla geçebileceği kadar bir boşluk olsun. Hem de biz örerken aslında dışarı çıkmayacak kadar da kapalı olsun. Şimdi bu şekilde kapatmaya devam ediyoruz. Bir iki ilmek sonra duracağım ve içini doldurma kısmına geçeceğim. Şimdi bu boşluk yeterince geniş olacak bizim için. Şimdi şurada durdum. Burada elyafımı alıyorum. Ee, elyaf doldururken, yani içini doldururken aslında ne çok dolu ne de çok boş olmamasına dikkat edin. Çünkü boş olması e, çok yassı bir hale getirir ve hani o limonun e, şeklinin bozulmasına sebebiyet verebilir. Ama e, çok dolu olması da böyle çok şiş olacağı için yuvarlak olur. Yine limon şeklinden çıkar. Hem böyle çok yassı olmasın, hem böyle sıktığımızda da e, yumuşak bir doku hissedelim. Şimdi şu an gayet iyi oldu. Yeteri kadar doldu. Tam son ilmeklerde eğer yine biraz boş olduysa ya da çok dolu hissediyorsanız yine son ilmeklerde ekleme ya da çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Benim için bu yeterli olacak. Şimdi bu şekilde iç ilmeklerden kapamaya devam ediyorum. Ve son ilmekte de ipimi, e, limonumun şeklinden emin olduktan sonra saklama işlemine geçeceğim. Son ilmeklerini de iç iplerinden geçiyorum. Şöyle daha sağlam olması için biraz şekil veriyorum. Şimdi ben ipim bence fazlasıyla uzun kalmış. Eğer kalmadıysa da başka bir ip yapabilirsiniz bunun içinde saklayıp. Ben direkt bununla zincir çekmeye devam ediyor olacağım. Herhangi bir yerden, burada bulduğunuz herhangi bir yerden ilmekten içine giriyoruz. Şuradan. Sonrasında zincir çekiyoruz.
Aslında böyle, e, takacağınız şeye göre değişir ama yirmi beş otuz zincir yeterli olacaktır. Ben şimdi bana ipimin uzunluğu kadar bir zincir çekiyor olacağım. Çektiğiniz zincirin, e, yaptığınız limon içinden girebilecek kadar büyük olduğuna emin olun. Yoksa çantanıza, e, zincir bağlama yoluyla asmanız çok zor olur. Şimdi bu kadar yeterli. Bu kadar oldu zaten. Bence gayet uzun. Hatta biraz daha kısaltabilirim. Şöyle. Sonrasında yine şuradan aynı zincir çekmeye başladığım yerden ipimi alıp bir tane yarım sık iğne yaparak birleştiriyorum zincirlerimi ve bunu da böyle çıkıyorum. Sonrasında bu ipi saklarken biraz daha, e, sağlam olması için içerilerden böyle detaylı bir şekilde iğneyle saklayıp sonra ipi içine koyun ki herhangi bir, e, açılma olmasın. Onu da hemen yapalım isterseniz daha sağlam bir görüntü için. İğnemi aldım, ipimi geçiriyorum. Sonrasında da şuralardan böyle daha güçlü yapacak onu dibinden yapıyorum ki ipin yeri değişmesin. Şöyle birkaç farklı yerden zincirin dibinden girerek onu hem aslında sağlamlaştırıyorum hem de daha sıkı bir pozisyona getiriyorum. Sonrasında da şöyle aralardan biraz geçirip şöyle şuradan kaybedelim. Şuradan gelsin. Ve limon charmımız hazır oldu. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım rahat bir şekilde takip edebilmişsinizdir. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. İyi günler.